Sevgili dostlar, iki konuk konuğumuz da kırk yıllık gizem araştırmacısı. Tam kırk yıllık. Onun için hani bol bol soru sorabilirsiniz. Onların deneyimlerinden, tecrübelerinden, yaşadıklarından bol bol konuşacağız. Ee, Ali hoş geldin.
Hoş bulduk üstadım, sağ olun.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Böyle sakallar falan daha gür bir şekilde çıkmış, böyle bir şekil yapmışsın seni gör.
Ya biraz şeyden, e, aylardır devam ede gelen bir belgesel çalışmasının pejmürdeliği diyelim.
Ne zaman başlıyor? Yayına çıkacak inşallah.
Kasım iki bin yirmi birde ilk motor demiştik Ankara'da. on iki ayrı şehirde çalıştık.
İçerik de söyleyelim istersen.
Evet, PEYGAMBER'E DOKUNMAK, İngilizce adıyla To Touch the Prophet.
Evet.
Yaklaşık bir buçuk saatlik Türkçe, İngilizce, imkan olursa İbranice, Arapça da eklenmek üzere üç ya da dört dilde seslendirilecek bir dinler tarihi, arkeoloji belgeseli çalışmasında son aşamadayım. Çok çetin bir, bir yıl geçti. Diyarbakır'dan Manisa'ya, İstanbul'dan işte Konya'ya, olayın son kalan tanıklarıyla zorlu söyleşiler, bazılarını ikna etmek, kamera önüne oturtmak.
Olay dediğin nedir? Biraz açıkla istersen.
Yani biraz tadını kaçırmak istemem ama bütün zamanların en büyük dinsel mucizelerinden birini Anadolu'da yaşanmış, bin dokuz yüz doksan beş yılı Eylül ayında yaşanmış bir dinsel mucizeyi kanıtlar ve tanıklar eşliğinde anlatan ve bilimin önüne koyup tartışmaya açacak.
Bu mucize nedir? Biraz hani böyle teaser verelim istersen.
Verelim mi bilmiyorum.
Evet.
Ee, <coughs> üç kutsal kitapta da adı saygıyla, sevgiyle geçen Kur'an-ı Kerim'de iki ayrı surede onları da an, onlar salihlerdendi, güvenilir kullarımdı diye sevgiyle anılan iki peygamber var. İsrailoğullarından Volkan Hocam da bilir, Hazreti Elyasa ve Hazreti Zülkifil peygamberler. iki bin sekiz yüz elli yıl önce ardışık iki peygamber olarak Zülkifil, Elyasa'nın çırağı ve e, şeriatının devamını tebliğ eden peygamber olarak gelmişti.
Evet, Elisa. Çırağı. Devam.
Bu insanlar Anadolu'ya tebliğe geldiler Asur İmparatorluğu döneminde. Orada vefat ettiler Diyarbakır yakınlarında, Eğil'de. bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçekleştirilen gizli bir devlet operasyonuyla Bu iki hak peygamberin bir grup kamu görevlisi, hükümet görevlisinin yetkisinde ve koordinasyonunda mezarlarının açılıp iki bin sekiz yüz elli yıl sonra Dicle Barajı'nın suları altında kalmasının
Nezaretiyle.
Önlemli.
önlenmesi için, yani mezarlar yok olmak üzereydi. Ankara'dan gelen emirle e, bölgenin yerel otoriteleri bir ekip kurdular. Yeminli bir ekip. Gizli yazışmalar yapıldı. Bu konu fazla dillendirilmedi, köpürtülmedi. O bir haftayı anlatıyorum e, belgeselde. on üç başat görevliden ne yazık ki altısı Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Son geride kalan ve o mezarları açan, o nakilleri yapan son yedi kişiye ulaştım. Beni kırmadılar. yirmi yedi yıl sonra konuşma yasağı kalktıktan sonra ilk kez kameramıza uzun uzadıya o süreci anlattılar. Tüyler ürpertici bir süreç. Bugün İçişleri Bakanlığı'nda müsteşar konumunda olan, o gün Eğil Kaymakamı olan doçent doktor, aynı zamanda Gazi Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan doçent doktor Selim Çapar yolumu açtı. İlk kabul eden oydu. Sayın Bakanımıza soruldu bir engel var mıdır diye. İçişleri Bakanı'na soruldu yazılı olarak. yirmi beş yıl konuşmama kuralı var olayın üzerinde. yirmi yedi yıl geçtiği için artık bir belgeselini yapıyoruz. Gönlümü koydum bu işe. Tam on üç ay oldu. Bir, bir, bir buçuk ay daha kurgusu sürecek. Şubat ayı gibi güzel bir galayla kamuoyunun vitrinine çıkmayı umuyoruz.
Neyle e, karşılaşıyor? Bedenler nasıldı?
Dün ölmüş gibi.
Dün ölmüş gibi.
Aynen.
Hiç bozulmamış yani.
Evet, her iki peygamber. Evet, Hazreti
iki bin sekiz yüz yıl sonra.
Yani
Hazreti Elyesa Sat suresinde öyle geçer.
Ha.
Elyasa'yı, İlyas'ı, Elyasa'yı, Zülkifil'i de an. Onların hepsi salihlerdendi. İki surede geçer adları Hak peygamber olarak Asur Krallığı döneminde o bölgede tebliğ yapıp sonra Anadolu'ya geliyorlar. Ee, şeye karşı, putperestliğe karşı bir şey dini, ne derler, tek tanrılı bir dinin e, savunusunu yapıyorlar. Ve tanıklar şöyle diyor: dün ölmüş gibi iki adam, beden bütünlüğü korunan iki adamı çıkardık.
bedenleri ha.
Ay canım.
Eğil caddelerinden geçirdik. Yeni kabirlerine üç yüz metre yukarıda suların onları alıp götüremeyeceği bir yere yeniden defnettik.
Kimseye yalan borcu olmayan insanlar bunlar. Hala kamu görevlisi. Bir tanesi Aile ve Sosyal Bakan, Sosyal Politikalar Bakanlığı Diyarbakır İl Müdür Yardımcısı. Bir tanesi Dicle Kaymakamlığı Yazı İşleri Müdürü. Bir tanesi öğretim üyesi ve AREM adlı kurumun başında İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Kasım'ı bekleyeceğiz yani.
Yok, Kasım değil, Şubat.
Şubat, ha o kadar.
Şubat.
Kasım'da başladınız, Şubat'ta yayınlayacaksınız.
Onur verirsiniz galamıza gelirseniz.
Tamam. İnşallah. Şimdi
Yalnız burada iki bin sekiz yüz yıl sonra hiç bozulmadan nasıl kalmış değil mi? Yani
Adli tıp uzmanları da var belgeselde. Öyle tek ayaklı yapmadım.
yani onların söyledikleri falan bir gün
Tek ayaklı yapmadım.
çok güzel ya gerçekten.
bu yayınlansın, ondan sonra belki bir program yaparız.
Çok tartışılacağını düşünüyorum.
Evet.
Müthiş bir olay yani gerçekten.
Şimdi sevgili dostlar.